Ama bunların hepsini alalım.
Adamın dibi ya.
Şima xêr omî. Arkadaşlar, bundan 5 sene önce Mehmet, kurban olayım senin bıyıklarına. Mehmet ya. Mehmet'im, seni çok seviyorum. Aslan, Kubat abi, Kubat abi diyor. Adımı da öğren ama. Arkadaşlar, bundan 5 sene önce Bingöl Üniversitesi'nden bir arkadaş aradı beni. Adı aklıma gelmiyor şu anda. Metin abi dedi, açtım telefonu, yabancı bir numara. Metin abi dedi, ben Bingöl Üniversitesi'nden bir arkadaş, ismini hatırlamıyorum şu an, belki aranızdadır. Abi dedi, buraya dedi hiç kimse gelmiyor dedi. Nereye gelmiyorlar dedi. Abi dedi, Bingöl'e hiçbir ünlü gelmiyor. 3 senedir dedi arıyoruz, kimse gelmiyor dedi. Sen gelir misin dedi. Ulan dedim, herkesi aradım, kimse gelmedi, en son bana kaldın değil mi dedim. Vallahi öyle oldu abi dedi, samimice. Gelir misin dedi. Bir saniye bile düşünmedim. Tabii ki gelirim kardeşim, ne demek dedim.
Teşekkür ederim. Hayır yani bu bir şeymiş gibi, böyle bir sanki bu bir lütufmuş gibi de davranmayalım. Yani bu kadar güzel insanın, bu kadar kalbi güzel insanın olduğu bir yere gelinmez de ne yapılır? Tabii ki geleceğim. Teşekkür ederim ya. Müthişsiniz. Hakikaten inanılmaz güzelsiniz ve bu coşku, bu karşılayış şekliniz insana çok müthiş bir duygu, müthiş bir güç veriyor. 5 sene önce geldim, Halk Eğitim Merkezi'nde bir gösteri yaptım. Çok da güzel geçti. O gün orada olan arkadaşlardan belki hala burada olanlar da vardır. Onlara da selam sabah ediyorum. Efendim ben geçtiğimiz hafta bir kalp krizi geçirdim. Belki duymuşsunuzdur, basında da haber oldu. Akşam akşam böyle evde otururken birden yüreğim sıkıştı. Kalp krizi geçirdim. Çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Doktor seyahat etme dedi ama saçmalama doktor dedim, Bingöllüler çağırıyor, gitmem lazım dedim. Geldim gene buradayım. Hakikaten çok değerlisiniz. Benim için çok önemli bir yeriniz var. O gün 450-500 kişilik bir salonda 1500 kişiyi görünce ben dedim Bingöl'e gitmeyip de ne yapalım? Hakikaten çok güzelsiniz. Karşılamanız, kalbiniz, alkışlarınız muhteşem. Çok teşekkür ediyorum. Dedim ki ne olur annemin haberi olmasın. Hani annem duymasın diye bir yandan da saklıyorum. Basında haber olunca annem aradı. Oğlum dedi böyle böyle üzüldüm, kalp krizi geçirmişsin filan. Annem deliriyor tabii. Anne dedim herhalde bana nazar değdi dedim. Neyine nazar değecek oğlum dedi. Yakışıklılık desem yok. Boy post desem yok dedi. <laughs> Annem de şakacıdır. Anne dedim bari adam değil deseydim. Yok oğlum dedi, adamsın. E dedim adamlığıma nazar değmiştir. Millet senin adam olduğunu ne bilecek dedi. Eyvallah, teşekkür ederim. Aklımda tutamadığım bazı şeyler var. Buradan bakacağım. Ya bu protokolde insanlar oluyor. Onları böyle saymasak da ayıp oluyor. Saysak da hepsini sayamıyoruz ama Sayın Valimiz Muhammed Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Nasılsınız Sayın Valim? Vali Yardımcısı Muhammed. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Hoş geldiniz efendim. Bütün hepiniz hoş geldiniz. Bir konu var arkadaşlar. O arkadaşım buradaysa çok önemli bir konu benim için. Hemen okuyorum sizlere. 27 yaşındayım. Sosyoloji mezunuyum. ÇGHB.
Oğlum dur bir şey okuyorum lan. Sen de sosyolojisi coşma. Sosyoloji mezunuyum. ÇGHB birinci kuşakta Oğuzhan'la beraber sağ olsun hayranı olduğum iki isimden birisin. Kelime şakalarını ve aykırı skeçlerinin her birini keyifle izledim. Ulaşılması zor hayalim bir gün o sahnede olmak nasip olacak mı bilmiyorum ama çabalıyorum. Elimdeki imkanları el verdiğince değerlendiriyorum diyen bir kardeşim. İsmini de söylüyorum. Hüseyin Candemir. Nerede Hüseyin Candemir? Nerede? Hüseyin gel. Gel. Sen misin Hüseyin Candemir? Oğlum buradan biri geliyor Hüseyin Candemir diye. Sen misin? Bu mesajı atan sen misin? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Mikrofon verin arkadaşım. Gel. Gel aslanım benim gel.
Ulan be, hayattaki ilk şansını kullandın ha.
Gel bakalım. Normalde DM'ye bakan bir insan da değilim. Bana DM'den yürümüşsün.
Abi görüntü geldi, biraz oldu, anlamıyoruz, görüldü yok şu an.
Görüldü bilerek yapmadım ki büyüsü bozulmasın. Görüldü yapsam Metin abi bunu gördü diyecektin.
Abi takip
Adam bana DM'den yürümüş. Şunu yazmış, yani ben sosyoloji okuyorum ve bir gün en büyük hayalim oyuncu olmak gibi de bir şey yazmış. Çok hoşuma gitti. O gün o salonda olacağım diye de, bu önceden seninle konuşmadık bunu. Ha, mesajın tamamı da burada. Sonunu okumadım, çok da bir şey değişmiyor zaten. Sen oyuncu mu olmak istiyorsun?
yani defterim, iki defterim. Son 4-6 yıldır yaşadığım komik olayları o deftere kaydediyorum. Hani ileride olursa
Şimdi oyuncu olmak isteyen bir kardeşimize karşı hayatımda hiçbir zaman kayıtsız kalmadım. Bana mesaj atan herkese mutlaka bir şekilde döndüm. Çünkü kendim de zamanında bir takım insanlara ben de oyuncu olmak istiyorum diye çok söylediğim olmuştu. Hep sizleri o dönemki kendi yerimde görüyorum ve mutlaka size cevap vermek gerektiğini düşünüyorum. Sahne senin, bize komik bir hikaye anlat, buyursunlar.
hocam anlatırım. Yalnız benim hikayelerim daha çok küfür üzerine olduğu için, biraz ağır protokol olduğu için anlatamam şu an. Anlatırsam içeri alırlar herhalde.
Oğlum vali burada, yürü git lan buradan.
Hocam buraya kadar gelmişken bir selfie çekebilir miyim?
Manyak mısın oğlum?
Sen.
Bir dakika, bir dakika, öyle selfie çekilelim mi? Oyuncu olmak istiyorsun ve birçok hikaye yazdın, biriktirdin. Bunlardan bir tanesini bize anlat lütfen.
Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım şu an.
Ha onda.
Hiç beklemiyordum. WhatsApp'ta önünde de var kayıt.
O zaman selfie yapalım, siktir git. Senin yerine ben ettim lan.
Hocam artık cezasını.
Lan yürü git. Bir şey anlatacaksın zannettim. Teşekkür ederim. Ben de zannettim bir şey anlatacağım. Mehmet, ben de zannettim bir şey anlatacak. Oyuncu olmak istiyorum diye. <laughs> Arkadaşlar, bildiğim kadarıyla Mahsun Kırmızıgül'ün de memleketi aynı zamanda. Ben de kendisini çok seviyor ve değer veriyorum. İki sinema filminde Mahsun Kırmızıgül'le oynama şansı buldum. Daha doğrusu üç sinema filminde. Mucize filmini Kars'ta çektik. Kars Kağızman'da. Ne diyor? Köyde bir problem var. Köyün imamı bir türlü bizimle konuşmuyor, selamlaşmıyor. Selam veriyoruz, bize öyle doğru dürüst selam da vermiyor filan. Bir sinir harbi var, aramızda bir böyle bir gerilim var köyün imamıyla beraber. Bu Aziz karakterini oynayan Mert Turak kardeşimle de köyde bir koşma sahnesi var. Mert Turak çıplak bir şekilde koşacak. Biz de bir akşam önce İmam Bey'den rica ettik. Dedik ki anons etmeniz gerekiyor. Hani köyde insanlar evlerine kapansınlar, perdeleri kapatsınlar, köyde çıplak bir adam koşacak diye bunu anons etmesini istedik. Önce diretti ama o görev de ona ait olduğu için, başkası çıkamadığı için bu anonsu yaptı. Köyümüzde çıplak biri koşacak, herkes evine girsin, perdeleri kapatsın. Anonsu da yapıldıktan sonra Aziz karakteri ben kovalıyorum. Zaten hani tek seferde de olmuyor. 3, 5, 10 çıplak birine sarılmak da oyuncu bile olsam berbat bir şey. Ki bu <laughs> Mert Turak dahi olsa. Sahne bitti. İyice bir gerilim var aramızda. Biz de bütün ekiple konuştuk. Dedik ki arkadaşlar imamın da gönlünü alalım. Yarın da cuma, cumaya gidelim bir de sohbet muhabbet edelim diye. Gittik. Biraz daha bize böyle bir ılımlı davrandı. Ondan sonra dedik ki set yemeğine davet ettik. Hep beraber bir yemek yiyelim diye. Neyse ona da böyle gönülsüz de olsa bir katılım sağladı. Orada dedik ki ya sen bize niye kızıyorsun? Biz burada film çekiyoruz. Bütün dünya burayı görecek. Ve bütün bu çocuklar her gün para alıyorlar. Yani bu çocuklara her gün bir ödeme yapılıyor. Yarın okul başladığında ailelerinin para vermesine gerek kalmadan neredeyse bir yıllık ihtiyaçlarını karşılayacak bu çocuklar dedi. İmam dedi ki benim de iki çocuğum var, onları niye almıyorsunuz?
O günden sonra onun da çocukları geldi ve o şekilde devam ettik. <laughs> Şimdi sevgili Avni Polat. Nerede Avni Polat? Avni Polat'ı bir sahneye davet edelim. Avni Polat'la bir konuşalım. Buraya gelmeden önce 3 tane belgesel izledim. Bingöl belgeseli dedim. Bakayım Bingöl'de neler olup bitiyor dedim. Burada yüzen adalar varmış. Bu benim 3. gelişim. 1999'da geldim.
Buradayım, buradayım.
17'de geldim. Şimdi geldim. Gel kardeşim.
Buradayım.
Gel değerli dostum. Bu yüzen adaları ben hala görmedim. Yüzen adalara gitmek istiyorum ama daha enteresan bir şey gördüm belgeselde. Buraya turistler, insanlar geliyor ve yüzen adaları merak ediyorlar. Bakıyorlar, bunun için de saatler, zaman geçmesi gerekiyor adaların yüzmesi için. Orada bir tane abi gördüm, uzun bir sopayla adaları itiyordu. O abi burada mı bilmiyorum ama çok enteresan geldi bana. Hani yüzdüğünü ispatlamak adına adaları iten de bir adam var değil mi Sayın Valim? Bence o adama maaş bağlanmalı, o adaları biri o kazıkla itmeli yani. Yoksa saatler geçmesi gerekiyor. Ne dedi? Paralı mı o adaya binmek?
Oradan alıyormuş o. Metin abi.
Ha.
Tabii tabii yolunu buluyormuş yani. Sıkıntı yok.
Adalara binmek paralı da ittirene para var mı? Maaşlı mı Sayın Valim? Ha. Ne iş yapıyorsunuz? Ada ittiriyorum. Enteresan. Baban ne iş yapıyor? Adaları ittiriyor. Hadi gelsin de bizim Heybeli adayı ittirsin. Göreyim onu İstanbul'da. Avni ile İstanbul'da olsun, her geldiğimizde burada olsun. Çok değerli, çok güzel bir insan. Bir hukukumuz, yıllardan süregelen bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Şimdi yine yeniden aynı sahneyi paylaşmaktan hem gurur duyuyorum hem onur duyuyorum Avni.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizi
Bingöl'de seni ağırlamak gerçekten bizim için de büyük bir şeref oldu. Metin abinin hem kişiliği hem sanatı tartışılmaz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bütün alkışlar gelsin.